Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, sosyal medyada dolaşan transfer dedikodularından rahatsız. Sarı lacivertli ekibin Alman çalıştırıcısı, özellikle milli arada ortada dolanan Robert Lewandowski ve Alexander Sörloth isimleriyle ilgili yöneticilerle bir görüşme yaptı. Ertan Torunoğlu'nun da bulunduğu toplantı sırasında bir ricada bulundu. Sosyal medyada dedikoduların elindeki futbolcuların performanslarını etkileyebileceğini hatırlattı. Dedikodular etkiliyor. Youssef En-Nesyri, santrfor gelecek ya da Fred, 8 numara alınacak gibi oyuncular belki bu durumdan etkilenmeyecek, ancak daha genç oyuncuların, Jayden Oosterwolde, sol stoper alınacak ya da Jhon Duran, yerine forvet gelecek, ile İsmail Yüksek gibi, sürekli yerine oyuncu arandığı iddia ediliyor, futbolcuların bu durumdan etkilenebileceğini savundu. Futbolcular da insan, bu süreçte, Ocak ayında yapılacak bir transferi sosyal medyadan konuşturmanın kendilerine faydadan çok zarar getireceğinin altını çizdi. Bahsettiği oyuncuların profesyonel olduklarını kabul ettiğini ancak yine de futbolcuların psikolojik olarak rahatsız olabildiğini eski deneyimlerinden bildiğini anlattı. Şu anda her şey yoluna girmiş gibi görünürken, dedikodular yüzünden hiçbir oyuncusunun kaybetmek istemediğini söyledi. Ser verip sır vermiyorlar, Fenerbahçe yönetimi, sosyal medyada dolaşan transfer dedikodularından kendisini soyutlamış şekilde işine bakıyor. Saadettin Saran ya da diğer yöneticiler, yaklaşan Ocak transferiyle ilgili ser verip sır vermiyorlar. Hatta ortada dolaşan tanıdık isimler için de bir esprileri var, hiç de vizyonları yok.